sararıp soldum amam Kar boran yollar ardında sevdan var Seni bırakıp gidemem Bir düş gördüm sabahında kalkıp diyarlar gezdin Gözün karardı düştün kalktın yalandan bezdin Neden böyle oldu diye sordum kapattım teybi bir yol bulamadım ve baktın gökyüzüne kimli önemi kalmaz Bir gün hiçbir şeyin boşuna beklemeyi çocuğuna hiç gitmemiş sevdan Parasızmış cebin kararsızlık zehri sokmuş kanına ve solmuş rengin Kelle koltuk yaşıyorsun üstün başın kirli Babamın kula göndermemiş ancak sustamazsın çaresizlik On kardeşsin bir göz evin büyük abin hapis şimdi Şehre tepesinden baktığında fazla mışık elit kesim Bir iş buldun yok dediler kolun çizik Bir görüş gününe seccadeyle gittin sana boncuk Tam bir tesbih yapmış yazar üstünde ismin Sabır çek şey kardeşim Bir gün her şey düzelir ve özgür kalır tüm düşlerin İlk gelir Neden böyle oldu diye sordum kapattım teybi Bir yol bulamadım ve baktım gökyüzüne kinli önemi kalmaz Bir gün hiçbir şeyin boşuna beklemeyi çocuğuna hoşuna hiç gitmemiş sevdan Parasızmış cebin Kararsızlık zehri sokmuş kanına ve solmuş rengin Kelle koltuk yaşıyorsun üstün başın kirli Babamı kula göndermemiş ancak suçlamazsın çaresizlik On kardeşim bir gözebin büyük abin hapis şimdi Bu şehre tepesinden baktığında fazla şık elit kesim Bir iş buldun yok dediler kolun çizik Bir görüş günü ve seccade gittin Sana boncuktan bir tesbih yapmış yazar üstünde ismin Sabır çek şey kardeşim Bir gün her şey düzelir ve özgür kalır tüm düşlerin İlkbahar gelir